Dağların arkasındaki saklı cennet, Feqiyê Teyran'ın yurdu Miks ilçesi. Zihinlerimizdeki doğa güzelliklerine dair tüm imgelerin birbiri ile yarışa girdiği, baharı ayrı, kışı ayrı bir cennet parçası olan Miks ilçesi, Van ilinin zengin doğal yapısının adeta özeti gibidir. Çevresi sarp dağlarla çevrili olan bu doğa harikası yer, sahip olduğu ekolojik yaşamı, doğal güzellikleri ile Kürdistan'ın önemli merkezleri arasında yer alır. İlçe merkezindeki ceviz ağaçlarının yeşil bir ada oluşturduğu, yüksek rakımı ile kar tabakalarının Temmuz ayına kadar yerde kaldığı Miks, günümüzde HES ve baraj projelerine karşı direniyor. İlçeden geçen ve Dicle Nehri'nin bir kolu olan Müküs Çayı üzerinde AKP hükümetine yakın olan Paksu Enerji Şirketi tarafından Beşik Regülatörü ve HES projesi yapılması planlanıyor. Projenin hayata geçirilmesi durumunda ilçenin can damarı olan ve temizliği ile bilinen Müküs Çayı ve ilçenin yeşil coğrafyası doğa katliamıyla karşı karşıya kalacak. HES'le çay kurutulmak ve talan edilmek isteniliyor.
İlçenin 3,5 kilometre kuzeyinde yer alan Beşik Regülatörü ve HES, kırma, eleme, yıkama tesisi ve hazır beton santrali projesiyle birlikte yeni bir doğa katliamı gerçekleşecek. Proje ile birlikte yeşil bir doğaya sahip olan ilçenin doğasının tahrip etmekle birlikte çayın beslediği binlerce canlı türü de yok olacaktır. Projeye karşı çıkan ilçe sakinleri ise ilçelerinde HES yapılmasına ve doğanın sermaye çevrelerine peşkeş çekilmesine asla izin vermeyecekleri konusunda kararlı. Baraj ve HES projelerinin yerine yenilenebilir enerji sistemlerinin yaygınlaştırılması çağrısında bulunan ilçe sakinleri doğa katliamına karşı herkesin kendilerine destek vermesini istiyor.
Miks'in doğasına, ekolojik yaşamına yönelik yapılan saldırı niteliğindeki bu projelerin asıl amacı, doğa ile güçlü bir bağ kuran halkın kendi öz değerlerinden koparılmasıdır. Talan etme ile gerçekleşecek olan doğa insan kopuşu, beraberinde kültürel sorunlar başta olmak üzere ekonomik ve sosyolojik sorunlar da yaratacak. Görkemli zirveleri, çağlayarak akan soğuk dereleri, cevizi, balı ile bizlere doyumsuz tatlar ve anlar yaşatan Miks'i, onun ekolojik yaşamını korumak hepimizin öncelikli görevi. Ortak ve örgütlü bir direniş, kapitalizmin doğa kıyımının önüne geçeceği gibi, ünlü Kürt şairi Feqiyê Teyran'ın nameler dizdiği doğayı, içindeki canlıları da korumak anlamına gelecektir.